Oy, market değil mi? Aynen. Ne bu? Oy! Oha! Oğlum! Oy! Çok güzel. İyi izleyin arkadaşlar. Şimdi şunu kullanıyorum ve oy hocam ne diyorsun? Çatıya çıkalım. Şunu o zaman bir uçalım gidelim buradan hızlıca şöyle. Dışın. Oo oğlum. Oha bak bu çok iyiymiş. Bak bak bak. <clears throat> Oğlum çok iyiymiş bu. Şunu açalım, arkada şey var, araba var, bunu alacağım ben, bununla bir gideceğim. O ses ne? Oğlum sen kafayı yemişsin. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben BurakGame yeni bir P U B G videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni modumuz sonunda geldi. Aylar yıllar sonra çok şükür diyorum ve şöyle hızlıca bir etkinliğimizi atlayalım diyeceğim de buralar ne oğlum? Çok değişik bir yerler gelmiş de neyse bir gidelim bakayım, bakacağız. Allah geldim. Tamam. Penguen köyde de arkadaşlar şöyle hızlıca bir şuradan giriyorum derken elemanlar da geldi zaten. Çektim bıçağı. Allah gel lan buraya. O benim. O benim. Saygılar hocam. Hocam saygılar. Oo hocam. Bu ne heyecandır. Sakin. Sakin. Vallahi bir dakika. Bir can doldurmam lazım arkadaşlar. No problem diyorum. Bu arada sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah gününüz güzel geçiyordur arkadaşlar. Benimki çok şükür çok güzel geçiyor şu anlık. Hemen bir hızlıca. Kask var mı derken tamam var. Şuradakini hızlıca alayım. Tamam. Çok güzel. Şöyle bir uçalım, bir deneyelim arkadaşlar uçmayı. Uçamıyorum daha doğrusu. Niye uçamadım? Tamam, bunu aldım. Gel buraya. Tamam, bunu hızlıca aldık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Ee, şöyle hızlıca. Bekle. Şunu attım. Şunu aldım. Burada birileri çatışıyor. Bir şeyler yapıyor. Sen ne yapıyorsun lan kral? Oo hocam kolay gelsin. Vallahi saygılar ya. Ben şöyle bir yukarı hızlıca bir çekeyim. Çekeyim mi? Çıkayım. Sıkma. Hayır. Burada da adam varmış ya. Oğlum bize niye söylemediniz siz? Söyleseydiniz.
Oy hocam, ooo beleşkiller. Yemin ediyorum beleşkiller ama bir canımı toplamam lazım. Oğlum ne oldu lan burada? Abo, diğer eleman bana baktı bu arada. Şu baygın vardı ya, baygın direkt bana baktı. Sen ne yapıyorsun? Hocam saygılar. Vallahi saygılar ya. Çok güzel oynadınız bu arada içeriye doğru. Böyle bir sizi alalım biz. Tamam. Çok güzel. Hızlıca aldım onu. Ee, buradan iki kilo almamız bu arada bizi çok mutlu etti arkadaşlar. Şöyle hızlıca sizler bir beğenileri yapıştırırsanız hemen beni çok mutlu edersiniz bu arada. Şimdiden sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sizler adamın dibisiniz derken fişek mi? Oynadım. Oğlum fişek buldum, ne alaka? Güzel bir fikir geldi aklıma. Şöyle bastım şunu, oynayacağım direkt. Çok güzel. Tamam, çok güzel oğlum. Oğlum baksanıza. Vallahi bu arkadaşlar e, kılıç balığı var ya, kılıç balığı değil mi bunun ismi? Tam olarak ne ismi? Aynen, kılıç balığı şırıngası. Tamam, buna kılıç balığı diyelim arkadaşlar biz diye veya balık diyelim. Bir şeyler deriz ya arkadaşlar, hallederiz bir şekilde de. Şöyle bir ortamımızı açsak mı veya son iki adam kalmış zaten. Veya onları vuralım, öyle açalım. En son nereden, ne taraftan sesler geliyordu? Bu fişek bu arada çok güzel oldu ya. Ben direkt burada bir yapıştırsam. Şöyle dışing. Tamam. Şunu da şuradan hızlıca alayım arkadaşlar. Bu arada bu fişek sizler için de arkadaşlar. Onu da demeyi unuttum bu arada. Hayırlı uğurlu olsun ya vallahi. <laughs> Bir dakika şöyle bir hızlıca şuradan. Aa, burada burada burada. Burada mı adam? Yanlış mı gördüm? Aa, buraya çıkabiliyoruz. Bak şu marketi bir dene, market diyorum ya. Bu market market değil mi? Aynen. Ne bu? Oy! Oha! Oğlum! Oo bak bu güzelmiş. Bu vallahi güzelmiş arkadaşlar. Yanımızda ayrıca bir tane market oluyor arkadaşlar. Güzel ya. Bak bunu kullanırız. Fişek almak falan. Aa, fişek satılıyor mu bu arada? Yapma be. Fişek satılmıyormuş. Neyse. Ee, ucuz M dört var. Severiz. Arkadaşlar benim şöyle hızlı bir şekilde fişeğim gelmiş. Ben şöyle bir fişeğime hızlıca bakayım neyi verdi derken M G diyor. M G'yi çekerim bu arada. Ben acımam, direkt çekerim M G'mizi. Tamam. Çok güzel oldu bu. Şunu attım. Sonra tamam. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar o şeyimiz var yani bizim şu yukarıda. O ha gitmiş. O orada kalacak zannettim. Ha bak o da şeymiş. Süresi varmış onun da. Şuradan bir. Burada skanlar var. Bak burada bir skanlar falan var. Bu skanlar nerede bu? Elemanlar nerede bu ayarcılar? Gördüm. Göremiyorum artık.
Eh, eh. Nasıl alamadım lan ben onu? Yapma. Tam mermi değiştiriyorken. Çok güzel. Aldım onu. Tamam. Şimdi hemen bir çatıya oynamam lazım da. Çabuk çabuk çabuk. Ne yaptı o? Şuradan. Bir dakika. Oy, çok güzel. Çok güzel hocam. Tamam. Bunları da hızlı bir şekilde aldım. Ee, burada bir daha vardı değil mi? Aynen. Aynen. Bu ses eklenmiş. Şura iyi pusulacak yer bu arada, ben size diyeyim arkadaşlar. Çaktırmayın hocam. Çaktırmayın. Ee, şurada mı vurmuştum diğerini? Ha, şu aşağıda galiba. Bir dakika. Şurayı bir denemek istiyorum ya. Şu şurayı çok merak ettim ben. Çıkamadım. Şuradan çıkarız. Bekle. Tamam. Burada mı vurmuşum? Ha, tamam. Tamam. Arkadaşlar şu an içeride son bir kral kaldı. Bu arada arkadaşlar şeyimiz vardı bir de. Canlanma kartımız vardı. Aynen. Onu da unutmayalım. Şurayı bir deneyemiyorum. Ya arkadaşlar ben denemeyeceğim orayı. Ee, hemen bir ortaya açalım. Veya son bir adam nerede vallahi bilmiyorum ama. Ya onu da bulabilir miyiz? Hiçbir fikrim yok ama uçalım ya. Şu ortaya açalım biz. Aa, burada. Bir dakika. Tık. Bak o da e, ne kadar canlı götürdü ama bilmiyorum ama o olay da güzelmiş arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde ortamızı temizledik ve hemen hızlıca ortamı açacağım. Hadi bakayım bize ortadan bir ilk maçımız olduğu için bir onun şeyine verir misin bir abime? Bak bu da güzel. Ver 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 ver, çek çek çek. A M R kalsın mı? Ee, Groza'ya geçeyim ya, ben Groza'ya geçeyim. Bir dakika. Aa bak bir şey gördüm. Bir şey gördüm arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Canlanma kartı da geldi bu arada. O da çok güzel ama ayrıca bir şey gördüm arkadaşlar. Oo bu ne lan? İksir var. İksir ne ya arkadaşlar? Bir dakika bir denemek istiyorum onu. Onu acilen denemek istiyorum. Bir tane vardı. Aa bak bundan bahsediyorum arkadaşlar. Bu ne? Burada bir şey var. Burada bir ayakkabı gibi bir şey var. Hocam bak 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 bak. İyi izleyin arkadaşlar. Şimdi şunu kullanıyorum ve oy hocam ne diyorsun? Çatıya çıkalım. Oğlum vallahi yol yaptık. Merdiven yaptık ya. Bu bunu görmüştüm arkadaşlar. Bunu görmüştüm ben TikTok'ta falan. Çok güzel oldu bu. Şöyle bir de poz vermemiz yok mu ya bizim arkadaşlar? Ne dediniz? Arkada bizim penguenlerle beraber. Tamam. Şu, bak şunları, şunun bir tanesini alamıyorum. Ha, iki tane alabiliyorum. İkisini de içelim o zaman biz. Kimseye kalmasın hocam. Biz içelim. Kimse görmeden şöyle. Aha. İşaret çıktı bir tane. Aha. Bir dakika. Arkadaşlar tam olarak bunu biliyorsam.
Şarjör dolma ve silah değiştirme hızını arttırır. arttırır. E sıkamıyorum ben. Ben niye sıkamıyorum bu arada? Markete falan da girmedim. Hocam tezgah lan bu. Bir dakika. Ha, tamam şimdi sıkıyorum. Oğlum ne oldu lan? Bug oldu da. Şunları tamam arkadaşlar çok uzattık. Vallahi burada çok uzattık da. Gidelim. Hocam ne oluyor ya orada? Vallahi orada bir, bir şeyler oluyor ama bir iki dakika bekleseydiniz keşke bizi ya. Böyle geliyorum. Tamam çok güzel. Aldım bunu. Bu arada üstte saniyesi varmış. Onu da daha yeni gördüm. Arkadaşlar bu kaykayı bu arada hep TikTok'ta falan görüyordum. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şunu da o zaman bir uçalım gidelim buradan hızlıca şöyle. Dışın. Oo oğlum. Oha bak bu çok iyiymiş. Bak bak bak. <clears throat> Oğlum. Çok iyiymiş bu. Şunu açalım. Arkada şey var. Araba var. Bunu alacağım. Ben bununla bir gideceğim. O ses ne? Oğlum sen kafayı yemişsin. Aa bu kral bir, bir dakika tümü açık. Bir zıplayayım. Ses açar belki. Oğlum sen ne yaptın lan öyle? Arkadaşlar eleman. Eleman delirmiş. Yemin ediyorum eleman delirmiş. Hocam bu neydi lan böyle? Yemin ediyorum benim ödüm koptu ya. Kral o neydi lan öyle? Güzel giriş yaptı bu arada. <laughs> Bir vuruş deneyecekti ya. Şuradan bir arabamıza binelim arkadaşlar. Hızlıca gidelim de butonlar ayarlı değil. O ses ne? Bir bot taklidi geldi arkadaşlar bize. Yukarı çıkalım o zaman. Oo güzel bir botçuk bu. Bu güzel bir botçuk. Sevdiğimiz botçuklardan bu. Belli. Belli hocam. Hocam belli. Ha gördüm. Hocam gördüm. Bir tane molotof. Silah çektim. Hocam eleman güzel botçukmuş bu arada. Vallahi güzel botçukmuşsun. Saygılar. Saygılar vallahi. Saygılar. <laughs> Krala bak ya. Bana bir o sekiz x mi?
I got supplies.
Ben onu alırım vallahi onu alırım arkadaşlar. Tamam bir şey gördüm, o loot'ta bir şey gördüm bu arada. O loot'ta ne? Ne o? Canlanma paketi kuponu mu? Sırt çantasına eklendi dedi. Oğlum ne lan bu? Bunu anlayamadım ama şu elemanın ben bir arkadaşlar en iyisi. Gidelim ya vallahi gidelim arkadaşlar. Çok uzatmaya gerek yok. Çok uzattım. Aa bu ne? Tamam aldım bunu. Lan ben de tam bir şey deniyordum da arabayı alacaktım tam. Ee, çok güzel. Hızlıca onu da aldık oradan. Şöyle bir canımı toplayayım, boost'umu falan basayım arkadaşlar. Uzatmaya gerek yok. Devam ki.
Lan! Saygılar, saygılar hocam. Hocam. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Vallahi gerçekten. Of, o ne? O ne oğlum? Vallahi groza gücü diyorum ya. Vallahi ben buna groza gücü derim arkadaşlar. Severiz. Yemin ediyorum o grozayı seviyorum ya ben. Gel bakayım buraya. Gel bakayım senin lootta ne var? Sen bir drift atarak gelmişsin bu arada. Ben sana diyeyim. Drift atarak gelmiş adam. Buraya doğru da arabanın benzini mi falan bitmiş acaba? Ne olmuş ya? Burada niye durmuş? Bu arada on yedi kile gelmişiz arkadaşlar. Daha yeni görüyorum ben. Şöyle bir arabaya binelim. Bakalım. Aynen tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Benzini bitmiş kralın. Aha bu ne lan? Oğlum buraya değişik bir şey gelmiş bu arada. Hayır. Heh, tamam. Tamam arkadaşlar taklatmadık da. Buraya niye gelmiş? Ben buraya bakarım bu arada. Gerçekten bakarım arkadaşlar. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Çabuk çabuk. Neymiş lan bura? Hmm. Oo. Ona da buz gücü diyelim. <laughs> Bir dakika. Şöyle bir modumuzun ilk A M R vuruşu gelir mi? Ha, bu, tamam bu bonus kill'miş. Bonus kill. Severiz ama kaçıyor bizden. E gel. Gel bir zahmet artık. Oo, pusmuş. Tamam bunu da aldım arkadaşlar da hızlı bir şekilde de. Ben bir hızlıca bir şuraya bakayım tamam mı? Burayı merak ettim. Bu ne? Ağzında taş şey taşıyor. Burada ne oluyor oğlum? Buranın ne tam olarak anlayamadım ama. Yok arkadaşlar ben burayı anlayamadım tam olarak. Burada bir şey yapıyoruz da tam olarak galiba da. Yok ya. Neyse arkadaşlar bunu sonradan öğreniriz biz. Burada galiba fotoğraf falan bir şeyler yapıyoruz ya, anlamadım. Ah o ne? Oo. Hocam ses verdin hayatını kay... Ha drop'un sesiymiş o, tamam ben adam zannettim de şöyle bir o zaman. Ee nasıl yemedin? Beyefendi onu nasıl yemediniz ya? Vallahi biz sizde biz... Aha lan oğlum bir şey oldu zannettim ben de. Ya bakayım uçtum. Bas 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 bas. Tamam çaktırmadan hızlıca geldim şöyle. Bir modun ilk A M R vuruşu. Şöyle. Lan. Ha oğlum tamam zaten botçukmuş da yedi de bir tane. Neyse tamam sıkıntı yok arkadaşlar. Oğlum ne oluyor lan orada? Şöyle bir o zaman geliyorum tamam mı?
Oo, oğlum saygılar. Bir an, bir an vuramayacağım zannettim bu arada. Bir an vuramayacağım zannettim de. Değişik bir şey deneyeyim dedim. Lan çıkamıyorum. Sende bir neyi var? A V M. A V M değil mi o? A V M galiba. Aynen. Tahmin ettiğim gibi daha yeni. Sıcak sıcak galiba drop'tan bulmuş bizim kral. Kral bizim daha yeni bulmuş galiba anladığım üzere. Sonra ne attım başka? Hiçbir şey atmadım. Arkadan sıkan biri var. Şunu bir hızlıca. Bot mu lan o? Anlayamadım. Anlayamadım ama şuradan bir bana acilen bir ya oğlum şu susturucuyu kullanmak istemiyorum. Ha? Ben M dörtte susturucu çok sevmiyorum arkadaşlar. Genellikle A K veya M yedi yüz altmış iki olur. Sonra başka neydi olur susturucumuz? Gelir mi? Gelir bence. Bence gelir. Gelmezmiş. Ölsene oğlum. Öl, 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 lan. Ölsene oğlum. Hele şükür. Çok şükür ölebildim bu arada, ben sana diyeyim. Şuradan birileri sıkıyor değil mi? Göremedim. Göremedim. Şuradakileri o zaman görebilir miyim? E oradakileri de göremedim. Bu nasıl iş hocam? Oo, oğlum. Ee, o, ee, bir dakika. Gördüm bu arada, gördüm. Şöyle o zaman geliyorum, tamam mı? Tak! Ay! Ne diyorsun? Modun ilk güzel ve A V M vuruşu. Çok güzel. Çok güzel. Güzel oldu bu valla. Şöyle başka alabileceğim bir şey göremiyorum ama. Böyle geliyorum, tamam mı? Sizlere bakıyorum. Sizler tam olarak nerede savaştığınızı onu da anlayamadım tam olarak ama bir, bir bana bir bana bir göster. O arkada adam mı var şey? Bir dakika. Şurada galiba baygınımız var ya, orada onun arkadaşı var bu arada. Onun arkadaşı var orada galiba. Kilimiz gelmedi bizim, yirmi üçtü zaten. Halledeceğiz arkadaşlar, halledeceğiz. Bir alan alana girmem lazım acilen sadece. Şuradan birileri A V M sıkıyor. Bir dakika. Şuraya bir hızlıca çıkayım. Çık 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 çık. Tamam. Çok güzel. Aa, bizim kilimiz geldi arkadaşlar şimdi. Şöyle o zaman bir birilerini mi görebilsem acaba? Bir görebilsem size zahmet. Size zahmet krallar derken gördüm vallahi gördüm şimdi. Yemedi.
yedi yedi yedi. Oha lan. Oha çok uzakta. Çok uzaktan yedi de. Oy ne diyorsun? Ne diyorsun hocam? Oy çekebilir miyim? Çekebilir miyim? Oy! Ne diyorsun? Çok uzaktan vurdum da çok güzel. Çok güzel. Oğlum kaç metreydi bu arada göremedim ama tam bakamadım arkadaşlar. Şöyle bir hızlıca şurada bir yerde bizim bir araba vardı ya. Aa şurada arkada kalmış ya. Abo say hocam saygılar ya. Bu ne? Bonus kill mi? E hadi göster, geldim senin için. Göster de gideyim ben. Ben göster de benim işim var ya. Gösterir misiniz? Oynayacağız illaki. Oğlum bir an gerçek zannettim bu arada. Gerçekten göstermedi ya bir an. Vallahi gerçek zannettim de. Tamam bot çıkmış arkadaşlar. O zaman şöyle bir geliyorum, tamam mı? Şuradan kimseyi göremiyorum gelip. Ama drop var burada. Drop'a bakarız hocam. Severiz drop'umuzu. Groza çıkmış. Ben şöyle o zaman tamam mı? Bakıyorum. O ne lan? Böyle. Tak. Yemedi. Yemedi. Sonra geliyorum. Hadi. Birim. Oğlum. Şu, şu ne oğlum? Yedi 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 yedi. Vallahi yedi. Oğlum o ne? Lan adam hareket ediyor. Kıyafet mi o? Onu anlayamadım bu arada. O gerçek değil bu arada. O ger o, öyle bir gerçek adam olamaz. Hayır. Bu işte olmadı. Bu işte olmadı. Oğlum. Te gitti tekerimi aldı ya. Tamam sıkmıyor. Şuraya geçeyim. Tamam durdum. Durama. Ha, tamam şimdi durdum. Hocam o arkadakini anlayamadım bu arada. Ben tam olarak onu anlayamadım ama şuradaki adam bana bir gösterdi de gösterse de şöyle bir kafasını alabilsek ona zahmet. Yedim. Aha. Oğlum kaybı onun arkadaşlar bir dakika, ben TikTok'ta görmüştüm bu arada, sizlere söyleyeyim. Az önceki neydi söyleyeyim mi? Arkadaşlar onunla geliyorsun yani üçüncü mesela iki kişilik bir takımsan üç kişi takım oluyorsun. Onu görmüştüm bu arada. TikTok'ta görmüştüm arkadaşlar. O aletten takım arkadaş kazandırıyor da onu nereden al alabiliyoruz onu tam olarak bilmiyorum bu arada. Neyse bakalım arkadaşlar. yirmi yedi kill'deyiz bu arada, çok güzel. Abo ben şu an alandayım bu arada arkadaşlar. Şu an son iki kral kaldı. Acaba ikisi de nerede şu an hiçbir şekilde göremiyorum ama arkadaşlar gö- göstereyim şöyle alanı. Şu an biz alanın sınırında olacağız. Ee, ne yapsam ne yapsam diye düşündüm de şöyle bir şey deneyeceğim o zaman. Havalanabiliyoruz değil mi? Bunda iyice iyice iyice.
Havalanmayayım bir daha. Bir daha havalanmıyorum ben. Ee, saygılar, adam or-, orada arkada pusuyormuş. Oğlum ya havalanıp bakayım dedim üstten. Gökyüzünden bakayım dedim adamı belki görebilirim diye. Ee, ne yapacağız şimdi? Şunu bir alayım ben. Tamam, onu aldım. Onu aldım. Şimdi aslında şöyle bir taktik yapabilsem onu alabilir miyim ya? Ama şimdi bir iyice sağ tarafa geçerse bizi alabilir bu arada arkadaşlar. Ben acaba şuraya mı geçsem? Bak tam olarak şuraya mı geçsem? Abi o, o ne? Orada bir şey mi gördüm?
Help!
Yapma, yapma ya. Gitti güzelim maç. Belki lan, belki yaparım. Kalktım, kalktım. Çabuk cam basmam lazım. Bomba atacak, bomba atacak. Net bomba atacak. Bomba geldi. Açı değiştirdim, açı değiştirdim. Burada olduğumu bilmiyor galiba. Burada olduğumu bilmiyor şu an. Tamam, belki, belki bir şans, bir, belki bir şans. Yaparız, yaparız, güveniyorum. Güveniyorum kendime. Şöyle mi yapsam? Bundan bahsediyorum. Açı değiştirdim ya arkadaşlar. Açı değiştirdiğimden adam beni göremedi. Oy oğlum bu ne?
We are number one.
Lan bu ne? Saygılar. Oo, dans parti. Hocam bu ne? <laughs> Bu ne oğlum? Saygılar hocam, saygılar. <laughs> Güzel maçtı. İyiymiş lan bu. yirmi dokuz kill, otuz beş kişilik bir hasar silahımız groza olmuş arkadaşlar. Yani maçımız güzeldi. Ben söz yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Yani arkadaşlar o sondaki dans vardı ya, o son danstaki o penguenler falan çok iyiydi ya. O dans falan çok iyiydi ya hocam, o neydi lan öyle? Güzel maçtı bu arada arkadaşlar. Beğendiyseniz yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Sen bu like atıp ve abone olduğun için, ayrıca bildirimleri de açın için sana çok teşekkür ederim. Her gün saat on ikide elimden geldiği kadar arkadaşlar sizler için video atmaya çalışıyorum. Her bir desteğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Vallahi arkadaşlar sizlerin desteğiyle büyüyoruz. Neyse arkadaşlar çok uzatmaya gerek yok. Sağda solda iki tane video var, onları da izlesem mükemmel. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm